Bugün F C yirmi beşte draft yapıyoruz ama sadece en mutlu oyuncuları seçebiliriz. Hemen kaptanla başladık. En mutlu derken en mutlu gözüken diyorum bu arada. Eyvah derim mesela, şu an <laughs> berbat başlamış olacağız. Bak önce mutsuzları aradan çıkaralım. Vinicius somurtuyor resmen yani. Abi biraz sırıt ya. Di Natale hafif sırıtıyor şöyle. Ama sayılmaz. Abedi Pele hiç anlamadım ne <laughs> duygusu nedir yani. Mutlu gibi ama değil. Barella böyle çok hani özgüvenli bakmış. Pop abla acayip eğleniyor ya. Pop ablayı seçmek zorundayız gibi. Ama bir tane Joker hakkımız var bütün videoda. Şimdi kullanmak mantıklı mı acaba Joker'i sona mı saklamak mantıklı? Hadi konsepte uygun başlayalım. Pop ablayla başlamak zorundayız. En mutlu o gözüküyor. Kaptanımız maalesef Pop. Neyse çok bir yorum yapmıyorum. <laughs> Sağ ortaya geçtik. Sağ ortalar geldi. Hiçbir önemi yok. Abi ne abla çok gülmüş ya. Bu ablalar niye bu kadar gülüyor? Çok mu mutlular ya? Saint George yani ya Masuras ya Saint George zaten abla acayip gülmüş, onu alıyorum. Sol ortaya geçelim bakalım. Hadi burada çok mutlu biri gelsin ya. Aa! Ya bu ablalar ne böyle? Niye gülüyor lan bu kadar? Şimdi Doku kartı çok çok iyi duruyor da. Abla baksana nasıl eğleniyor. Sanki hayatının en iyi esprisini duymuş da gidiyor sarılıyor. Çok beğendiği için gibi ya. Yani Dufur da Doku'dan fazla gülmüş. Mane mesela çok mutsuz abi. Bu abla korkmuş. Neyse Esther abla yani yapacak bir şey yok. Çok mutlu geldi o bana. Joker'i de harcayasım yok Doku için ya. Bence daha iyi biri gelecek. Esther'i alıyorum. Evet ilk on birde üç tane ablayla başladık. Bence rezerve geçme vakti geldi. İlk rezervimizi açtık. Ya şu hero'lar var ya, cool olacağız diye böyle böyle bakışlar atıyorlar. Sinir oldum heriflere. Şimdi burada en çok gülen Wells veya Pedro Porro. Tchouaméni de o kadar gülmüyor. Bence Pedro Porro biraz daha fazla gülmüş. Çok böyle aynı açıyla gülmüşler lan. Çok benziyor gülüşler ama Porro daha fazla geldi, onu alıyorum. Rezervden devam. Hadi ama bir yıldız gülsün artık ya bir tane. <laughs> Öf. Bu Diego Carlos ne kötüleşmiş la. Geçen yıl kartları yani eski kartları iyiydi bayağı. Bu yıl kötü olmuş. En çok o gülüyor gibi geldi. Şu abla da gülmüş ama Diego Carlos gel baba. Sıradaki rezerv. Açtık sıradakini. İşte bu. Hayır ya. Hayır ya. Bu challenge'lardan nefret ediyorum bak. Ama Joker'imiz var aslında. Bak burada kesin Trossard bence. Acayip gülmüş herif. Messi uyuyor yani. Messi gülmüyor. Vinicius ne yaptığı belli değil. Theo sus yapıyor. Abla biraz gülmüş ama Trossard çok gülmüş. Ben burada Joker'i kullanacağım. Vinicius kartı bayağı iyi oyunda. Maalesef harcıyorum Joker'i. Vinicius gel baba takıma. Hemen sola sola mı atayım, ileri mi atayım? Neyse sola atayım şimdilik. Evet geçtik sıradakine. Hadi ama güzel bir şey atla. Bunlar ne? Football Team, Football Team.
Football Team.
Bu videomuzun da destekçisi Football Team. Football Team tamamen bedava bir tarayıcı futbol oyunu. Football Team'den geçen videoda da bahsetmiştim. Takımımızda bir tek ben vardım. Geçen video çok ilgi gösterdiniz ve takımı doldurduk şu an. Ama ilk maçımızı maalesef sekiz sıfır kaybettik. <laughs> O zaman şimdi kendimizi geliştirme vakti. Maalesef düşük seviye oyuncuları takımdan atmak zorundayım. Pavlovski sadece dokuz seviye. Y V Z F C'de maalesef daha iyi oyunculara ihtiyacım var. Güle güle dostum. Ha tabii ki suçu sadece takıma atmayacağım. Benim de biraz gelişmem lazım.
O yüzden kondisyon antrenmanlarına başlıyorum. iki saat boyunca kondisyon antrenmanı yapacağım. Ha, antrenman yetmez tabii ki, bir de paket açmam lazım gelişmek için. Boğa paketten açalım bir tane. Güzel bir şey at be. O kadar açtık paket. Aha on bin top mu, elli bin enerji mi? elli bin enerji. Çok iyi. Gelişmek için çok iyi geldi. E takımdan ayrılan arkadaşların yerine yeni oyunculara ihtiyacım var. O yüzden hemen açıklamadaki linke gidin. Klasik sunucu üstünden hesabınızı oluşturun ve siz de bana katılın. Football Team'e teşekkür edip videoya geri dönüyoruz. Evet, geri döndük drafta. Burada kalmıştık. Fake yaptım size. Onu ben editte ekledim. İnanmış mıydınız? Evet, bayağı mutlu bir <laughs> seçim geldi bu sefer seçim ekranı. Bir tek abla çok mutsuz. Tam tersi oldu. Hep ablalar çok gülüyordu. Şimdi Simons, Pepe, Toloi falan hepsi çok gülüyordu abi. Şu Weigl diş etini göstermeli böyle. Aykırı aykırı gülüyor gibi duruyor. Onu alacağım o yüzden. Gel bakalım. Sıradaki rezervede geçtik. Aa, hiç gülen yok lan. Sıfır. Sırıtan bile yok oğlum şu an. <laughs> Bak yine Hero'nun trollenmeye, triplenmeye bak böyle. Arjantin Ligi'nden Hero yani. Zaten niye koyduklarını anlamıyorum Arjantin Ligi Hero'su. Süper Ligi koymazlar var ya, Arjantin Ligi'ni koyuyorlar bak. Gençler burada gerçekten sırıtan bile yok gibi geliyor bana. O yüzden istediğim gibi seçeceğim ya. Şöyle bir bakalım. Florian Wirtz oynayabileceği mevki sol ama linklemek çok zor olur. Aa, Vinicius'u aldık lan, doğru. Bellingham'ı alsak çok iyi olur. Sanki çok hafif de sırıtıyor mu abi ama bakışları çok sinirli ya. Peki Bellingham'a gidelim buradan. Diğerleri kesinlikle çok mutsuz çünkü. Aldık Bellingham'ı. Rezervleri bitirdik. Hadi orta sahayı açalım. Bellingham'ı koyacağız zaten. İlk orta sahamız geldi. Kötü geldi. Yine ya şu abla ya Mason Mount. Hadi aynı gülmüşler gibi geldi. Mount'a gideyim. Zaten oraya Bellingham'ı gömeceğiz. Oh, kimya aldık sonunda. <laughs> Diğer orta saha. Açtık diğer orta sahamızı. Çok net bir galip var bence şu an. <laughs> Debritz abla. Diğerleri bayağı mutsuz. Bir tek şu Fabian Ruiz biraz sırıtmaya çalışmış ama yani zorlama gibi <laughs> duruyor. Bu abla bayağı sırıtıyor. Bunu aldık. Sağ orta saha. Hemen açtık sağdakini. Oha abla ne yaptın ya? Ne kadar mutlusun lan? Nasıl, ne yapmış olabilirler ya sana fotoğraf çekilirken? Nasıl bu kadar mutlusun? Orkun'a baksana, Orkun bayağı fotoğraf çekimi uzun sürmüş de sinirlenmiş, gidelim gibi bakıyor yani. Neyse abla kazandı yani, garanti. Çok kadın oldu ya. Kadınlar ne kadar mutlu baksana. Şimdi Pedro Porro vardı sağ bekte. Hadi sağ beki açalım. İyi kötü bir sağ bekimiz var şu an. Açtık. Abi baksana ya. <laughs> Allah Allah. Yine abla çok mutlu değil mi Antonio Silva? <laughs> Diğerleri çok mutsuz, abla çok mutlu. Neyse bu sefer takım uyuyor. Çünkü Real Madrid Real Madrid linki alıyor ya. Bellingham, Vinicius ablamız bunlar link aldı. Fena değil ama bir tek sağ bek oynayabiliyormuş. Olsun. Canın sağ olsun abla. Sol bek. Sol bekler geliyor. Artık mutlu bir adam göreyim ya. Aa Jordi Alba bak Amerika'ya taşındı ya. Nasıl mutlu. Araya kurdular Barcelona'yı. Nasıl mutlular İspanyol tayfa. Abla da çok mutlu da ben Jordi Alba'ya gideceğim. Burada daha mutlu geldi bana. Dişleri de yaptırmış galiba, parlıyor oradan. Aldık Jordi Alba'yı. Şimdi ilk on bir bitmek üzere. Stoperler ve kale kaldı. Hadi kaleci açalım önce. Mutlu bir kaleci istiyorum dostum. Aynen. <laughs> Hugo Lloris'e baksana, adam çökmüş ya. Burada da kazanan belli bence. Ortega bayağı sırıtmış. Gel abi yine City kalecisi. Yani iyi bir kaleci değil ama olsun. Sol stoper. Sol stoperlerimiz geldi. Abi hep de bir tane çok gülen oluyor ya baksana. <laughs> Botman nasıl gülmüşsün abi. Bayağı Mutlusun ya. Peki gel bakalım, bizi de mutlu et. Sağ stoperle birlikte ilk on bir bitiyor. Hadi bir tane Van Dijk. Aha, aha bayağı iyi geldi ve mutlular. <laughs> Şimdi hacı bak, burada iyi seçim yapmak lazım. Schlotterbeck kesinlikle değil. Sadece şöyle yapmış, sırıtmış. Mascherano mutlumsu duruyor ama çok da değil. Diğer üçü ama bayağı gülüyor bence. Van Dijk maksimum bu kadar gülüyordur. Mopileon bayağı mutlu. George abla bence aşırı mutlu duruyor. Kartı da çok iyi. Şimdi ablalar bence Van Dijk'tan daha fazla gülmüş. O yüzden Van Dijk'ı almayacağım buradan. Hadi haksızlık olmasın. E ablalar arasından da George abla bence hem daha çok gülüyor hem daha iyi bir kart. O yüzden ablamızı alıyorum. Attık stopere, iyi. İyi bir bitiriş oldu en azından ilk on biri. Fena değil bu abla. Kimya açısından da çok iyi oldu. Şimdi sadece yedeklerimiz kaldı. Artık mutlu bir Ronaldo istiyorum dostum. Mutlu bir Courtois istiyorum. Ne bileyim, mutlu bir Saliba istiyorum. Bir şeyler istiyorum işte oğlum, dolduralım şu on bir ya. on bir çok kötü kaldı. İlk yedekle başladık. Hadi bakalım. Evet. Şu Morsi bayağı zorlamış gülmeye ama sanki böyle altına kaçıracak gibi de duruyor. <laughs> Duay'da bir zorlama gülmüş. Sayılmaz onlar. O abi hiç gülmeye bile uğraşmamış baksana. Şimdi Barcola hafif gülüyor. Nuria Rabano. Bu da bayağı gülmüş ya. Barcola sanki daha fazla gülebilir gibi geldi. Nuria Rabano en mutlu sensin abla, helal olsun. Ablalar domine etti takımı mutluluklarıyla. Geçtik sıradakine, yapacak bir şey yok. Sıradaki yedeğimiz. Oo işte bu, işte bu güzel. Sonunda gülmeyen ablalar ve gülen bir Muhammed Salah. Kirolar hiç gülmemiş, o yüzden onları alamayacağız ama Salah bayağı mutlu duruyor. Çok da iyi kartı var be. Bizim sağ kanat zaten berbattı. Salah gel baba hemen. Eksiğimizi doldur. Artı üç de kimi aldı? Süpersin Salah. Tamam, biraz oturtmaya başladık ama sadece beş oyuncu kaldı. Bak sol bek, stoper ve orta saha çok kritik bizim için şu an. Tam da oralara geldik, açtık bakalım. Sıradaki yedeğimiz geldi. Abi Trossard nereden geliyorsun hep ya? Gelme artık lan. Loan abla baksana, bu da ne kadar mutlu. Ama gençler burada gülenler arasından tercih yapacağım lan, yeter. Şu Trossard bıktırdı beni. De Paul kesinlikle hiç gülmüyor. Abla bayağı şok içinde bakıyor. Ama kalan üçü gayet gülüyor. Snyder bu kadar gülüyor lan zaten. <laughs> Luana abla bayağı mutlu. Trossard aşırı mutlu. Ama Snyder de maksimum mutluluğunda. <laughs> O yüzden Snyder'ı alıyorum buradan. Hilese de hile lan, ben Snyder'ı almak istiyorum. Bum. Attık orta sahaya. Güzel. Hatta şöyle orta ortaya atalım. Hemen ileri yardırtırız Snyder'ı. Sıradaki yedeğe geçiyoruz ama artık stoper sol bek şart. İyi bir kaleci de güzel olur. Hadi bakalım, iyi bir stoper falan atla. Oğlum bu Zaniolo ne kötü çıktı ya, değil mi? Çok şaşırdım lan ben bu kadar düşüşe geçmesine. Neyse, burada kazananımız belli. Svitkova abla baya mutlu. Beni de mutlu etti vallahi gülüşü. Hadi gel abla. Ama sadece üç oyuncu kaldı. <laughs> Şurada bir abla serisi yaptık baksana. Hepsi de çok mutlu. <laughs> Ama takım çok güzel oldu lan. Hoşuma gitti. Yedeklerin hepsi çok mutlu ya. Baya hoşuma gitti. Batırsak da en azından mutluyuz be. Hadi sıradaki yedek. Açtık yedeğimizi. Oo, sonunda gülen ve iyi bir oyuncu. Salah da iyiydi gerçi de. Frimpong burada bence en mutlusu o, bak böyle Değişik bir poz vermiş oyun içinde. Abla da çok mutlu da Frimpong aşırı mutlu geldi bana. Diğerleri de mutsuz. Bu Dumfries zaten kaya gibi bir adam ya. Bu İngiltere'de mi nerede bir yerde kayalar var ya, şu koymuşumdur şimdi yana. Onlara benziyor bu adam. Hep ona benzetiyorum. Frimpong gel baba. Şimdi ama <laughs> şöyle bir sıkıntı oldu. Bizim sağ kanat zaten iyiydi ya. Frimpong'u atınca bir kimya alıyor ve Vinicius'un kimyası gitti. Frimpong'u yedekten sokarız. Orta sahaya falan atarız en kötü. Ya da şöyle mi yapsak la? Dur bakayım. Frimpong zaten Jordi Alba kimya almıyor ya. Frimpong'u sol bek oynatalım hacı. Ne olacak ki, oynar. Zayıf ayağı da dört. Tamam, idare eder her türlü ya. Evet, son iki yedekteyiz. Şimdi buradan stoper yedeği gelecek büyük ihtimal. Şu Botman'ın yerine atmak istiyorum iyi birine. Bir de kaleci yedeği gelecek. Ortega... Nanna. Açtık bakalım. Güzel bir oyuncu gelsin be. Abi bu çok kötü attın ama ya. Evet. Igor abinin dövme ne iyi lan. Bir de çok mutlu. Ablamız da mutlu bayağı ama Igor aşırı mutlu geldi ha. Şu ana kadar en mutlu oyuncu olabilir. Onu alacağım. Berbat geldi. Botman'a kaldık gibi stoperde. Ama yapacak bir şey yok. Kaleci iyi gelirse sıkıntı yok. Oo. Of. Kaleci iyi gelmedi. Yine iki tane üzgün, depresif adam. Üç tane mutlu kadın. İkisi de Chelsea'de oynuyor bak. <laughs> Çok fark etmez. Şu abla bayağı gülmüş gibi geldi. Hadi onu aldım. Evet, şöyle ufak bir düzenleme çektim takıma. Ama çok da bir şey değişmedi açıkçası. <laughs> Ya ilk on biri hiç değiştiremedim zaten. Yedeklerimiz çok kötü oğlum. Ama şu yedekler çok hoşuma gitti la. Hepsi çok mutlu ya. Neyse bakalım, hocamızı da seçelim. Onu da en mutlu olana göre seçeceğiz. Kimyaya göre değil. üç tane bayağı mutlu var ama şu abi ayrı bir mutlu geldi bana. Ablamız da çok mutlu duruyor da abiyi seçeceğim. Çünkü çok şey havası verdi bana. Böyle gülerken ha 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 falan yapıyordur gibi geldi. Aldım adamı. Ve bitirdik draftımızı. En mutsuz oyuncular çıktı lan başta da. <laughs> Mutlu draft kurduk ama en mutsuzlar en iyiler oldu. Demek ki bu işlerde biraz hırs lazım beyler. Öyle mutlu olmak falan değil. Olsun, fena bir kadro kurmadık. Kimya oturtamadık tabii. Mutlu oyuncular arası kimya olmadı ama reytingimiz gayet iyi, seksen altı. E, fena oyuncularımız da yok ya. Bellingham, Vini, Sneijder, Salah gayet iyi. Savunmayı da bir şekilde toplarız. Bunlarla gol çaktıktan sonra sıkıntı yok. Şimdi hadi bakalım maçlara doğru geçelim. Bilmiyorum, bugün çok maçlardan beklentim yok açıkçası ama keyif için oynayacağız zaten, mutlu olmak için. Haydi geçtik maça. Ama maça geçmeden önce ben şu an çok mutsuzum. Çünkü sen hala kanala abone değilsin. Eğer beni bu halden bu hale döndürmek istiyorsan hemen sen de şimdi git ve kanala abone ol. yüz bine çok yaklaştık. Hadi bu yıl bitmeden yüz bin olalım be. Şimdiden teşekkürler. Geldik maça. Hadi bakalım. Ederson abi <laughs> kadron çok mutsuz lan senin. Mutluluk kazanır kardeşim. Happiness wins brother. Başladık maça. Adam oynamıyor mu la? Dur bakayım. Aa şimdi geldi ya. Bak bu Hansen kartı fişek bir kart gerçekten. Aferin Frimpong. Sol bekte yapacağını biliyordum senin. Şu plaseyi kovalayacağım, yapacak bir şey yok. Salah en iyi oyuncularımızdan şu an.
Vur bakalım. Kötü vurdun ya. Eyvah yedik galiba. Yedik galiba. Bravo Ortega. Bu arada şaka maka adamın kadro bayağı iyi gelmiş. Aferin. Garibanın yüzü gülür mü? Gülür lan gülür. Şuradan Salah'ı gördük. Hop dibe indik. Hop çektik. Hop bıraktık. Hop vur abla. Lan bu solak mı? Allah! Tam telefonun sesi kapatacaktım. Vur abla vur. Ya be öf. Süperiz süperiz. Vini koşuyor bak. Vini koşuyor. Ama ben Salah atacağım. Salah çek. Vur lan. O işte bu kadar Salah. Ne yapıyor? Aga dedim ben mutluluk kazanır dedim. Mutluluk kazanır. Kaybetsek de mutluyuz. Ee, ee, aa! Aa, oho! Biraz savunmasal sıkıntılar yaşıyoruz. <laughs> Yalan olmasın. O yüzden baya bir gol atmak lazım, şart yani. Bırak lan. Snyder sen pas üstadısın ya. Pas hatası yapmamalısın dostum. Oy yanlışlıkla çok iyi pas attım lan. <laughs> Vur lan Snyder. Biraz orta sahamız desteğe gelmiyor savunmaya. Ondan sıkıntı yaşıyoruz. Hayır. Hayır. Botman niye o kadar açılıyorsun Botman? Bot mu var? Ya bir şekil Salah veya şeye, neydi lan adı çocuğun? Vinicius'u bulmamız lazım. Bir şeyler yapıyor da bak Hansen kartı harbi çok iyi. O yüzden tırsıyorum. Aferin Ortega dön lan. Ah! Oo Salah çok iyi çalmakta. Bir sakinlememiz lazım ama şöyle bir yatış moduna geçmemiz lazım. Hafif ilk yarıda yemeyelim. İlk yarı yemeyelim. Oh bitti. Lan yiyeceğiz sandım bir an. <laughs> Güzel, bir sıfır öndeyiz ilk yarıda ve mutluyuz. İkinci yarıya adam başladı. Başladım canım. Debritz. Debritz abla. Debritz kötüymüş. Bizim orta saha biraz patlatıyor bizi savunmada. Ya şu maçı atlatalım. Kalanı kolay. Aynen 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 atlatırız aynen. Çakma Pele'den yedik golü bir bir. Hayır. Aha. Hop. O penaltı hocam, penaltı. <laughs> Atmam lazım. Nereye vurayım? Hep sağ üstte vuruyorum. Hadi sol üstte vuracağım bu sefer. Abi lütfen gelme. Abi. Oh. Yap lan sevinç. Bak hocamız nasıl gülüyor. <laughs> Mutlu diye seçtik. Adam her an mutlu lan, oyun takıldı ya. Öf abi internetim saçma salak bir gol yedik şu an bak. Saçma salak bir gol yedik. yüzde yüz eminim. yüzde yüz eminim şu an saçma salak bir gol yedik. Bir de tam yediğimiz an düzeliyor ya. Çıldırtıyor şu iş beni ya. Snyder vur bakalım. Hadi be. Snyder'de plase var mı acaba? Ama abla sen çok çıkıyorsun yerinden bak. Sende bir sıkıntı var. Van Dijk biraz daha güleydi de ablayı almaydık ya. Salah aldın bunu. Salah aldın ama abi faul bu ya. Daha ne yapacak adam? Gelip bıçaklaması mı lazım? Ne yapması lazım? Bellingham sakın bırakma. Sakın bırakma. Ver hemen ha.
Attık şöyle abla lütfen al. Lütfen al hadi. Kafan var senin ya. Keçi kafası şeyi var üstünde senin. Bak Pele nasıl koşu atıyor. Bak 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 bak. Bak bak bak. Bizim savunma da izliyor ha. Gerildim lan. Oo, bak şimdi bak şova bak. Girer mi la kaleye acaba? Hadi bir şov yapalım şöyle. Ah. Oh, bayağı iyiydi. Keşke bir adam akıllı stoperimiz olaydı keşke. Bak Botman orada duruyorsun, dikeliyorsun resmen, dikeliyorsun ya. What the hell man? Hiç ilk maçta elenmiş miydik acaba? <laughs> Bir ilk geliyor olabilir mutluluk sayesinde. Vini oy. Ama çok çok yaptın ya. Çok elli kere çektin sağa sola. seksen iki oldu. Oğlum ilk maçtan da adam fena oynamıyor bu arada bak. İlk maçlar genelde kolay geliyordu. Bu adam fena değil. Yapma yapma yapma. Botman verdin adama Botman. Kötüsün Botman, kötüsün ya. Yedeğimiz de yok ki koyabileceğimiz. Vur lan vur. Ne yapayım, vuracağım artık. Aha. Lütfen Salah lütfen geçir ya geçir ya geçir ya geçir ya. Bitti maç. Bitti maç bitti. Ya. Lan ilk baştan gittik. İlk defa oluyor herhalde. Abedi Pele hat-trick yapmış. Evet gençler, bu videoyu size bir hayat dersi olarak çekmiştim aslında. Mutluluk her zaman kazandırmıyor. <laughs> Mesela şu an mutsuzuz. Ama eğlendik be, eğlendik. Ha, dandik dandik paketler verdi. Hadi böyle içime sinmedi bir paket çakalım ya. Hatta en pahalı paketi çakacağım. Hangisi en pahalı? Aha, iki yüz yirmi beş bin coin'lik paket. on beş tane seksen dört üstü oyuncu veriyor. Artık özel bir şey atmazsan üzersin beni oyun. Haydi bakalım, açtık paketimizi. Ee, futbol kart geldi en azından. Orta saha ee, De Bruyne galiba. Ama bir özel kart, bir hero miro geleydi ya. Oo, Van Dijk geldi lan. Oha! <laughs> Bak nasıl mutlu bitirdik videoyu. <laughs> Bakalım başka biri var mı arkada? Oy, Deniz Undav gelmiş. Team of the Week. De Bruyne, Van Dijk, Osimhen baba. Griezmann. Oha, iyi paket attı lan. İşte bana mutluluk derim dostum. Oğlum bayağı on biri çıkardım ha bu paketten. <laughs> Neyi geldi ha? Evet gençler, ben bu video bayağı eğlendim ya. Yani kazanamadık ama çok önemli değil. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Eğlendiyseniz ve beni yüz bin yapmak istiyorsanız bir abone olmayı unutmayın. Çok rica ederim. Hakikaten yıl bitmeden bir yüz bin olalım be. Şu plaketi istiyorum bak, şu, şu gümüş plaket var ya, ondan istiyorum hakikaten. Yıl bitmeden yapalım. Bir like da çakarsınız çok mutlu olurum. Biraz daha eğlenmek istiyorsanız da şu videoya da gidebilirsiniz. Bu da gayet güzel bir video. Ama gitmeyecekseniz de canınız sağ olsun, yapacak bir şey yok. Yapılacak tek bir şey var. Sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmanız ve sonraki videoda da görüşmek üzere.